Helikopterdeyim. Kahramanmaraş Çağlayan Cerit'te mitinge gidiyorum.
29 Mart 2009'da yapılacak olan yerel seçimin son günleri. Büyük Birlik Partisi Kurucu Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu, partisinin Çağlayancerit mitinginin ardından Yozgat'a gitmek için helikoptere bindi. 25 Mart'ta bindiği helikopter Keş Dağı'na düştü.
İsmail Güneş'le Sivas İBSB'ne gelsin.
Alo 112 beyefendi, sesiniz gelmiyor. Biraz yüksek sesle konuşabilir misiniz?
Hanımefendi, Muhsin Yazıcıoğlu'yla birlikte biz helikopterle düştük.
Neredesiniz beyefendi şu anda?
Bilmiyorum nerede olduğumuzu.
Gazeteci İsmail Güneş yardım istedi. Ancak Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberindeki 5 kişiyi taşıyan helikopterin enkazına 3 gün sonra ulaşılabildi. Helikopter düştü mü, düşürüldü mü? Kaza ile ilgili tüm ihtimaller araştırılıyor. Yazıcıoğlu ve beraberindekilerin ölümünde FETÖ parmağının olduğu yönündeki iddialar güç kazanıyor.
Bu yargılamalarda yargılanan çoğunluğunun FETÖ unsurları olduğu, aramayı yanlış yönlendirmenin keza FETÖ unsurları tarafından gerçekleştirildiği. <clears throat> Kaldı ki daha da önemlisi daha sonra GPS cihazlarının sökülmesi, sökülen GPS cihazlarının yakılması ya da imha edilmesi gibi durumlar var.
Muhsin Yazıcıoğlu davasında 16 yıl geride kalırken ana dosya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülmeye devam ediyor.
Yereldeki ihmali olanlar yargılandı, cezalarını aldılar. GPS cihazı ile ilgili yargılamalar devam ediyor. Kaldı ki FETÖ unsurları ile ilgili Kahramanmaraş 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir yargılamada 4-5 yıldır devam ediyor. İşte bu ana soruşturma dosyası tarafından yürütülen keşifler şu an rapor aşamasına gelmiş durumda.
Yazıcıoğlu'na ait kan örneklerinin yeniden incelenmesine karar verilmişti. Raporda yok denilen karbon monoksit ikinci incelemede bulundu.
Hava hareketliliği ve karbonmonoksit meselesi çok önemli. Bunun üzerinde Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığı hassasiyetle son bir yılda çok etkili bir çalışma yaptığını söyleyebilirim. Dosyada sonuçlanmak üzere bu arada.
Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk. Üşüyorum.